Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Şu an bir tane şok şubesi görüyorsunuz. Bakın şokun bütün ampulleri açık durumda. Ve bakın güneş buradan batıyor. Batan güneş çok ciddi bir şekilde vuruyor. Ve israf olsun diye bütün ışıklarını yakmışlar. Tamam, içeriği yakıyorsun da dışarıyı neden yakıyorsun? İşte bunlar, bizler bunlara ses çıkarmazsak ne oluyor? Bizim karşımıza fiyatlarda zam olarak çıkıyor. Örnek veriyorum, 20 liraya sezonda kirazı alıyorlar toptancıdan. Bize satıyorlar 600 liraya, 700 liraya. Bu arada üreticiden de 10 lira 15 liraya alıyorlar. İşte toptancı 10-15 liraya aldığını 20-25 liraya satıyor. Market 600-700 liraya satıyor. Yani israflara her zaman dur demeliyiz ve sesimizi çıkarmalıyız. Dinde ne deniyordu? Haksızlık gördüğün zaman sesini çıkar. Sakın susma. Susmak bile en büyük günahtır deniliyordu. Ne yapıyoruz? Kesinlikle susmuyoruz. Haksızlıklara sesimizi çıkartıyoruz. Gündüz vakti ışık yakıyorlar. İşte bunlar bize zam olarak yansıyor.